Değerli öğretmen arkadaşlarımız, yirmi sekizinci gün sorularımıza hoş geldiniz. Bugün yine analitik geometride iki tane önemli soruyla birlikteyiz arkadaşlar. Sorularımızdan birincisi, yani elli beşinci sorumuz şöyle. üç x eksi dört y artı sekiz z eksi on iki eşittir sıfır düzleminin M iki eksi iki üç noktasına göre simetri olan düzlem denklemi ne bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar yapacağımız pratik yöntem şu. Bakın normalde e, simetri almış olduğumuz noktaya şuna A, B, şuna da C dersek arkadaşlar yapmamız gereken şey şu bakın. X gördüğümüz yere iki A eksi X yazacağız. Y gördüğümüz yere arkadaşlar iki B eksi Y ve Z gördüğümüz yere de arkadaşlar iki C eksi Z yazacağız. Peki bunları yerine koyarsam bakın o halde X, e, A'mız iki olduğuna göre demek ki dört eksi X yazacağız X gördüğümüz yere. B'miz eksi iki olduğuna göre eksi dört eksi Y yazacağız. C'miz arkadaşlar üç olduğuna göre altı eksi Z. İşte bunları denklemde yerine koyarsanız arkadaşlar böylece simetrik düzlemi bulmuş olacağız. Bunları yerine koyalım arkadaşlar şimdi. Yani üç çarpı dört eksi x gelecek. Hemen arkasından eksi dört çarpı y gördüğümüz yere e, şuraya artı yapayım. Bakın şuraya direkt artı yapalım arkadaşlar. Y artı dört olsun burası. E, artı sekiz z, sekiz çarpı arkadaşlar z yerine de altı eksi z yazacaktım. Hemen onu da yazalım. Ve son olarak bir de eksi on iki eşittir sıfır geliyor. İşte arkadaşlar bunu düzenlersek doğru cevabımıza ulaşmış olacağız. Buradan üç kere dört on iki eksi üç x geliyor. Buradan arkadaşlar dört y artı on altı. Şuradan altı kere sekiz kırk sekiz eksi sekiz z eksi on iki eşittir arkadaşlar sıfır olarak yazdım. Tabi burayı biraz düzenlemem gerekiyor. Şimdi bakın buradan eksi üç x artı dört y eksi sekiz z geliyor arkadaşlar. Şurada bir on ikimiz var arkadaşlar. Şurada on altımız var. Ee, bakın şu on ikiler zaten şöyle birbirini götürmüş. Onu hemen yapalım. Ee, on altı ile kırk sekizin toplamı da altmış dört olduğuna göre altmış dört eşittir sıfır. İsterseniz bu denklemi bir de eksiyle çarpalım. Yani üç x eksi dört y artı sekiz z eksi altmış dört olarak arkadaşlar sorumuzun cevabını elde etmiş oluruz. Arkadaşlar elli altıncı sorumuz bize demiş ki x eksi y bölü iki eşittir y artı bir bölü eksi iki eşittir dört eksi z bölü eksi bir doğrusu ile iki x eksi dört y artı iki z eksi altı eşittir sıfır düzleminin aynı anda geçtiği noktayı bulunuz. Yani ortak kesim noktasını elde etmemizi istiyor arkadaşlar. Şimdi burada biraz e, hatırlarsanız hemen ne yapıyorduk? Şuna bir k diyoruz. Hemen buradan x'i çekelim arkadaşlar. Ne geliyor? iki k artı dört mi geliyor? Peki hemen y'yi yalnız bırakalım. Bakın ne oluyor? Eksi iki k eksi bir. Bir de z'yi yalnız bırakırsak ki bakın şuraya bir eksi ile çarpsak payı paydayı arkadaşlar. Z eksi dört bölü bir. Oradan arkadaşlar z'imizde ne geliyor? Ee, k e, eksi dört, buraya da k artı dört olarak z'yi bulmuş olduk. Yani bunu şöyle yazdım arkadaşlar. Şöyle z eksi dört bölü bir olarak düzenlemiş oldum.
Şimdi arkadaşlar bakın şu bulmuş olduğumuz parametreye bağlı değerleri şurada yerine koyalım ki ortak bir çözüm elde edebilelim. Şimdi x'i iki ile çarpacağız. Yani şunu iki ile çarparsam arkadaşlar ne gelir? dört k artı sekiz geliyor. Şimdi şunu eksi dört ile çarpacağım. Şunları artı yapıp dört ile çarpayım. Yani ne olacak o zaman? Artı sekiz k artı dört geliyor arkadaşlar. Artı iki z. Şurada iki ile çarparsam iki k artı sekiz olarak orayı da buldum. Bir de arkadaşlar eksi altımız var, onu da unutmayalım. Eşittir sıfır. Burayı düzenlemek gerekiyor. Bakın bir dört k burada, sekiz k burada da iki k toplarsak burası on dört k yapıyor. Arkadaşlar sekizimiz var. dört daha on iki, yirmi, altı çıkar on dört artı on dört eşittir sıfır. İşte arkadaşlar bakın buradan k değerimiz eksi bir olarak bulundu. İşte bunu şimdi şurada yerine koyarsak ortak noktayı bulmuş olacağız. O halde ortak noktaya A noktası dersem k eksi bir veriyorum. Bakın birinci noktamızın x bileşeni iki. Eksi bir veriyorum arkadaşlar. Buradan eksi bir geliyor. Şuraya eksi bir verdiğimizde üç olarak arkadaşlar sorumuzun cevabını bulmuş olduk. Demek ki bu doğru ve bu düzlem aynı zamanda ikisi de birlikte iki eksi bir üç noktasından arkadaşlar geçmekte. Arkadaşlar bizleri takip etmeyi sürdürün lütfen. Her gün yine böyle orijinal ve sınavda çıkabilecek e, tipte sorularla yine karşınızda olmayı planlıyoruz. Hepinize e, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.